Herkese merhaba. Şu anda Çorlu'dayım. Daha doğrusu Çorlu'dan dönüşteyim. Bir işim vardı. Motoru teste aldığım gibi hemen Çorlu'ya geldim. Şimdi buradan eve gideceğim. İstanbul'a gideceğim. İlk sürüş videosu böyle biraz uzun yolda oldu. İlk deneyimim uzun yolda oldu. Dönüş tarafında da şimdi güneş arkamızda. Böyle hemen bir video çekelim, konuşalım. Hem de uzun yol performansını da beraber böyle biraz görmüş ve deneyimlemiş oluruz diye bu videoyu yapmak istedim. Biraz farklı bir ilk sürüş videosu olacak. Şimdi tek bataryayız. Diğer bataryalarım şişti ve bozuldu. O yüzden bir bataryam var. Dolayısıyla diğer kamerayı da ayarladım. Şimdi hızlı bir şekilde hemen etrafına dönelim. Bir özelliklerine bakalım. Sonra yola çıkalım. Yolda konuşalım. Bu cam idare ediyor mu? Süspansiyon konforu nasıl? Diğer şeyleri hep beraber böyle deneyimleyelim. Gazı kontrolü vesaire her şeyi bir bakalım edelim. Neyse, o zaman ne yapalım? Bu video başlasın. Şimdi isminde V-Strom geçiyor ama artık V motor yok. Yani ben sekiz yüz D E diyorum buna mesela. V-Strom çok diyesim gelmiyor çünkü eski V-Strom hani bir efsaneydi, bir başkaydı o V motor. Bunda paralel çift silindirli bir e, motor var. seksen üç beygir tork dolu. Gerçekten size şimdi giderken de göstereceğim. İlk gazı açışındaki gidişi, çekişi falan çok başka. E, Yamaha'nın C P iki bloğuna çok benziyor. Acayip benziyor e, sürüş özellikleri bakımından. Onun biraz daha modern hali gibi. Bu renk çok yakışmış, çok güzel. Mavili sarılı rengi bence o kadar güzel durmuyordu. Bu renk çok yakışmış. Tam böyle gösteriyor gerçekten ve makine çok daha kaliteli duruyor diye düşünüyorum. Hazır şöyle ön tarafa doğru bakmışken şurada bir gaga var. Bu gagayı da göstermek lazım. Bayağı gagalı magalı bir tasarım var. Şöyle farı da bir gösterelim. Sinyalimiz açık kalmış. Şuradan kapatalım. Bunu seven oldu, sevmeyen oldu. Ben seven taraftayım. Buna yakışmış. Mesela sekiz S'te biraz tuhaf duruyor ama bunda yakışmış, güzel durmuş. EICMA fuarında gördüğümde çok sevememiştim tasarımını ama hani bu renkte bence birbirini yakalamış ve götürüyor diye düşünüyorum. Ön taraftayken şu cama da bir bakalım. Cam evet hareket ediyor. Yani bunları söküp mesela bir aşağı alabilirsin, bir yukarı alabilirsin ama cam kısa. Şurada bir navigasyon barımız var. Buraya navigasyon, işte rally tarzı bir şey yapıyorsanız onun için özel olan cihazlardan takabilirsiniz, koyabilirsiniz ama eğer bunun gibi böyle bir uzun yola çıkacaksanız daha uzun bir cam öneriyorum. Zaten yolda da görürsünüz. İşte taştan maçtan ciddi şekilde koruyacak geniş bir e, elcik korumalarımız var. Bunlar da güzel. yirmi bir on yedi jantlarımız var. Ne yazık ki şambrelsiz değil. Yani birçok insan bunu konuştu. Dedi ki ya keşke böyle hani üstüne para versek, bir şey yapsak, paket olsa da şambrelsiz alabilsek diye. Ha, ben de katılıyorum. Çok güzel duruyor. E, duruş olarak, ebat olarak bu motora çok yakışmış ama keşke bir de böyle tubeless alma imkanımız, şansımız olsaydı. İşte önde çift disk var. Görüyorsunuz zaten. Nissin'in aksiyel iki pistonlu e, frenleri var. Çok acayip frenleri var diyemem ama hani işini e, yapıyor şu ana kadar. Hani gördüğüm kadarıyla o fren testi vesaire de yolda yaparız.
E, bu alttaki koruyucu plaka standart geliyor. Standart gelen bir diğer güzel şey de bence e, Quick Shifter. O da burada standart. Bu peglerin istediğin zaman şuradan alttan söküp e, offroad moduna geçebiliyor olması güzel. Yani şu silikon şeyi söküyorsun ve offroad pegi haline geliyor. Bu iki tarafa da oynama açısından çok mantıklı, çok başarılı. Çanta demirimiz burada standart. Selemiz de böyle güzel, geniş, bayağı bol bol yerimiz var. Oturuş pozisyonu bir acayip hissettiriyor, onu da anlatacağız. Depo olabildiğine geniş ve güzel. Ekranda böyle gördüğünüz gibi renkli. Ee, şuradan yönetiyorsunuz. Bizim tabi rodaj da bitti. Buradan böyle geçiyorsun, ediyorsun. İşte mod değiştireceksin. Çekiş kontrolün modları var. Kapalı. Bir de gravel var. Gravel'da e, araziye girdiğin zaman arkanın biraz kaymasına falan izin veriyor. Ben bir de kullanıyorum şimdilik. Bu da sürüş modları. A en agresifi, B orta seviyesi, C'de hani yağmur modu gibi ciddi kısmış hali. A B S'nin de yine e, modları var. Bunları uzun basarak geçiyorsun. Şimdi o kadar vaktimiz yok. O yüzden ne yapacağız? Şimdi hemen yola çıkacağız ve biraz da özellikleri yolda konuşacağız. Ben şu kamerayı da bir açayım. İkili e, görüşte sizlere güzel bir şeyler yapmaya çalışacağım. Evet, gitmeden şu tripi de şöyle bir sıfırlayacağım. Böyle yapıyorsun, bir daha basılı tutuyorsun. Şimdi sıfırladık. Trip birdeki yakıt tüketimimizi sıfırlamışız. Trip ikimiz duruyor. beş yedi bu ama bu biraz hani hem rodaj hem basmalı etmeli, buraya gelirken biraz hızlı geldim. Öyle bir yakıt tüketimi. Fabrika tüketimi dört buçuk gibi. Sakin sürdüğünüzde buna çok yaklaşıyorsunuz. Ben bir denedim. Oh, tam gün batımı vakti. Çok güzel. Şöyle sola doğru da çıkalım. Karşıdan biraz rüzgar geliyor. Ben bunu yine her zaman olduğu gibi elimine etmek için elimden geleni yaptım ama hem karşıdan hem bazen böyle çaprazdan vuruyor. Dolayısıyla bazen yapabilecek herhangi bir şeyim kalmıyor. Şu virajı çok severim. Daha hani başladığımız gibi hemen çukurları absorbe etmedi. Bu süspansiyonlar çok güzel iş yapıyor bu arada. Şerit iz takibinde buraya gelirken çok beğendim. Hiç şeritten çıkmıyor. Nerede olmak istersen orada duruyor. Ben mesela bu ağırlıkta bir motosikletten biraz daha zor kontrol edilmesini beklerdim. iki yüz otuz kilo biraz ağır. Hafif bir yavaşlayalım ya, çok rüzgar var. Biraz ağır. O da ne yazık ki e, kendini bazı durumlarda biraz hissettiriyor. Ama hem torku olsun, debriyajın hafifliği olsun, şehir içinde kullanırken de yine çok bir zorluk çekmiyorsunuz. Hele ki böyle uzun yolda hiç zorluk çekmiyorsunuz. Ama yerden biraz yüksek, sekiz yüz elli beş milim kadar bir sele yüksekliği var.
İki ayağımı ben illa yere basacağım derseniz ve boyunuz bir yetmiş beş civarıysa biraz biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Burada bir yol çalışması var. Şu anda anlayabileceğiniz üzere rüzgar nereden geliyor? Bu taraftan geliyor. Bu cam pek bir iş yapmıyor. Dolayısıyla bu camın değişmesi lazım gibi hissettiriyor bana. En azından buraya gelirken öyle hissettim. Ya şimdi ilk sürüş yıllarımıza ben tamamen daha motora ilk binerken aslında çekiyordum ama burada bir tık deneyimlemiş gibi bir şey oldum aslında. O yüzden bu cam işi biraz lazım. Bir cam, cam gerekiyor. Bunu niye bu kadar kısa yapmışlar? Arazi için bu kadar kısa yapmışlar. Oturuş pozisyonu da ona göre. Mesela Transalp'le karşılaştıran çok insan vardı. Onlar için de çok kısa bir yorumda bulunacağım. En azından oturma pozisyonuyla alakalı. Bunda motorun üstüne oturuyorsun gibi. Yani oturuş pozisyonu şimdi arkadaki kameradan da ben size göstereceğim. Ee, motorun tam böyle yukarısında, tepesinde üstüne binmişim gibi hissettiriyor. Transalp biraz daha içine oturmuşum gibi hissettiriyor. Dolayısıyla ikisi farklı şeyler, ayrı şeyler. Ee, bunun da yani şu anki bu oturuş pozisyonunun faydasını özellikle araziye çıktığında görürsün. Hakimiyetin çok değişir. Ama Transalp'in oturuş pozisyonu da yol için çok daha rahat. Transalp zaten biraz daha yol ağırlıklı. Dolayısıyla ben bu ikisinin tam olarak karşılaştırılabileceğine de inanmıyorum. Biraz daha farklı kafalara hitap ediyorlar. Evet, hacimler benzer, donanımlar benzer vesaire ama e, Transalp yol kullanıcıları için daha uygun. E tabii bir de Transalp biraz daha hızlı. O da var. Ama bak şimdi bak. altıncı vitesteyim. Şimdi ışığa gelmeden yetmiş. Şöyle uzayayım diyorum mesela. Gazı biraz çekiyorum. Hemen gidiyor. Şöyle araya gireceğim. Quick shifter standart. Tıkır tıkır düşüyorum. Dengeyi görelim bakalım. Ayaklarımı yere koymadım. Debriyaj da yumuşak. Bakalım alt devirde quick shifter nasıl çalışacak? beş, altı, dört bin devirde tertemiz attı. Bak şimdi yokuş yukarı hafiften. Sola doğru çıkıyorum. Şey ha, çok az bir şey açtım. Bak çeyrek gaz bu. Yoksa daha var. Çeyrek gaz gibi açıyorum. Bloğun karşılığı çok güzel. Çok iyi ee, gaza tepkisi var. Ama acayip rüzgar olduğu için ben bir tık yavaş gideceğim şimdi burada. Bu motorlu uzun yol gidilir mi? Bence gidilir. Süspansiyonlar nispeten yumuşak hissettiriyor. Tabi ayarla bunu olabildiğince sertleştirebilirsin. Önde de ayar var, arkada da ayar var. Ben arkayı biraz sertleştirdim. Ama mesela bir spor touring'e göre tabii ki çok daha yumuşak. Transalp'e göre, göre de bana bir tık daha yumuşak ee, gibi geldi.
Ama çukur mukur hiçbir şey hissetmiyorsun ya. Gerçek hayatta hızlı bir motosiklet oluyor bu tabii bizim yollarımız için. Senin konforunu bozmuyor böyle. Tıkırtılar var. İşte ufak çukurlar var bilmem ne. Dünya umurunda değil. Patır kütür geçiyorsun. Transalp'tan bu manada bence bir tık daha konforlu. Süspansiyon yumuşaklığı anlamında söylüyorum. Transalp daha rigid hissettiren bir e, motosikletti. Ben bunu genel manada beğendim bu, bu şeyde. Bak şu ana kadar dört nokta altı olmuş. Anlığa bir alalım. Şu an üç dört. Tabii hafif yokuş aşağı gidiyoruz. Kaçta? yüzle gidiyoruz. üç dokuz, üç dört. dört litre diyebiliriz buna. Normal düzlük oldu vesaire. yüz sabit, yüz on sabit gittiğiniz zaman dört litre civarı yakabilirsiniz. Fabrika verisi dört buçuk. Yakalanır mı bu veri? Yakalanır. Gerçekten yakalaması zor değil. Şu anda bu kara borsa muhabbetlerinden dolayı Suzuki biraz bence avantajlı bir durumda. Hem motor bulunabilirliği hem e, liste fiyatının üstüne aksesuar aksesuar ıvır zıvır bir şeyler eklenmemesi falan derken bence avantajlı bir motor. Alınabilecek güzel bir motor. Bence parasının da hakkı. Fazla bir fiyat da istemiyorlar üstüne. Belki biraz aksesuar bulmada sorun yaşarsınız. Yani Honda kadar, Yamaha kadar hemen böyle aksesuar bulabilmek mümkün olmayabilir. Ne lazım? Bir koruma demiri lazım bana göre. Bir de bir tık uzun bir cam lazım. Yani şu an e, rüzgar sesi size gelecek kadar bence rüzgar yiyorum diye düşünüyorum. Biraz hızımızı da arttıracağız. Şöyle yokuş aşağı doğru hatta hafif bir yürüyelim bakalım. Bir gözüm de üç yüz altmış kamerada, arkadan o da uçup gitmesin şimdi. Malcanın yongası. Şöyle aşağı doğru biraz gazı açtım bakalım. Çok değil. Şimdi tapa gaz. Denge çok güzel. Birkaç kişi kafa sallıyor gibi bir şey söyledi. Ben bunu özellikle denedim. Özellikle denedim. Süspansiyon ayarı doğruysa kafa sallama yok. Belki fabrikadan arka süspansiyon çok yumuşak geliyor olabilir. Ben arka süspansiyonu birkaç diş sıktım. Hiçbir sorun kalmadı. Ön süspansiyonu hiç müdahale etmedim. O fabrikadan nasıl geldiyse öyle. iki yüz otuz kilodan beklenmeyecek kadar kıvrak hissettiriyor. Şöyle sola doğru bir uzayalım. Dolu dolu gidiyor valla.
Ben bloğu çok beğendim. Bloğa hasta oldum. altıncı viteste bile olsa her zaman tork var. Tork hep var yani. Acayip. Mesela aynı lezzeti C P iki bloğundan almıştım. O yüzden yabancı basında da bu blok için C P ikinin e, veliahtı diyorlar. Yani o sağlamlıkta, o şeyde ona bir veliaht diyorlar. Quick Shifter'ın standart geliyor olması benim kesinlikle yüzümü güldürdü. Birçok insanın da bence yüzünü güldürecektir. Japonların bu e, böyle güzel konfor donanımlarında genelde hep aksesuara bunları koyması tabii can sıkıyordu. E, umarım Suzuki ile beraber bu bir başlangıç olur. Herkes bu donanımları yavaş yavaş motosikletlere ekler. Bunun artık standart olması lazım. Quick Shifter elektronik gaz kolu ile beraber özellikle yukarı aşağı geçerken insanı inanılmaz rahatlatıyor. Büyük bir konfor. İsteriz ki bütün motorlarda bu standart olsun. Abimiz aynaya bakmadığı için mecburen sağından geçmek zorundayım. Arkasında bekliyorum bayağıdır ama umurunda değil. Çok hafif bir gaz açmayla çok güzel yürüyor. Keyifli yapan şey bu özellikle. Şimdi paralel silindirler illaki titriyor. Bunda da o titreşimden biraz ne yazık ki var. Suzuki patentli bir balansör kullandık diyor ama özellikle yüz otuz gibi peglerde bunu hissediyorsun. Ya bak şimdi bak ben yükseliyorum. Şu anda hafiften başladı yüz on gibi, yüz on beş. Şu an hissediliyor artık peglerde. yüz otuz. Şu an iki pegle birden net bir şekilde hissediyorum. Önce sağda başlıyor. yüz otuz beş. Hafiften ellerde de başladı. yüz otuz, yüz otuz beşten sonra ellere de geliyor bu titreşim. Yani ben öyle yüz kırk yüz altmış sürekli gideyim dediğiniz zaman belki biraz ayakları uyuşturabilir. Elleri uyuşturacak kadar bir titreşim gelmiyor. Ama ayakları uyuşturacak kadar bence geliyor. Yani çok hareketli bir sürüş değilse mesela dümdüz gidiyorsanız, şimdi hareketli sürüş dediğimde işte ayağını kaldırıyorsun, fren yapıyorsun. Ne bileyim viraja giriyorsun, bir ayak pozisyonu değiştiriyorsun falan. Bu uyuşmanın önüne geçiyor. Bak şimdi baktım motor yol vermiyor. Niye? Çünkü öyle. Motor oldu mu yol vermiyor. Sonra bana kızıyorsunuz niye sağdan geçiyorsun diye. Mecbur kalıyorum açıkçası. Şu an ayaklarda maya var.
Ellerde gene nispeten az ama ayaklara ciddi geliyor. Dolayısıyla pozisyon değiştirerek sürmüyorsanız, işte sallıyorum Kuzey Marmara Otoyolu'na çıktınız, orada gidiyorsunuz, bir yerden sonra yorabilir, can sıkabilir diye düşünüyorum. İşte yüksekteyiz. Arabaların aynasına değmek gibi bir korkumuz yok. O güzel. Bütün yirmi bir inçlerde olduğu gibi, bu tip adventure motorlarda olduğu gibi böyle hoş da bir durumumuz var. Özellikle İstanbul'da şehir içindeyken bu e, bayağı büyük bir artı. Yani şu anki yani şu anki koşu yolundan alıp Çorlu'ya gidip buraya gelirken ki tecrübeme dayanarak bu motosikletin alınabilir bir motosiklet olduğunu söylemek yanlış olmaz. Şimdi detaylı inceleme tarafında araziye de sokacağız. Orada nasıl hissettiriyor onu da söyleyeceğiz. Yani şu anda eksi olarak sayabileceğim noktalar şimdilik bunlar. Bir de biraz ısınma var gibi geldi bana. Şehir içindeyken bir tık ısınıyor gibi geldi. Sağ taraftan hafif üflüyor olabilir. Tabii sıcaklıklar da kırk derece, normal değil. Biraz daha böyle sabah vakti de buna bir bakmak lazım. Ya da akşam vakti bakmak lazım. Akşam vaktine bakacağım. Sizlere ilerleyen inceleme e, videosunda bunu aktaracağım. Sağ taraftan çünkü şuradan hafif bacağımın altına doğru üflüyor gibi geldi bana. Ah, trafik başladı. Şurada içeriye giriş var. Ben şimdi hiç ileriyi beklemeden şuradan kaçıp şöyle aradan dalıyorum. İlerisi daha beter çünkü. Şehir içi yok dedik ama şehir içi ayağımıza geldi bir anda. Aman kamerayı unuttum vallahi, otobüse takıyordum. Hafif dışarıda duruyor. Debriyaj çok rahat. Bak ikinci vitesteyim. Tork da kaldırıyor. Bataryaya ufak bir operasyon çekmek gerekti. Bak Suzuki'de şöyle güzellik var. Gazı vermiyorum. Debriyaj yapmıyorum. Onun böyle bir desteği var. Birde de gidiyorsan, ikide de gidiyorsan böyle gidiyor. Hafif hafif yürüyen trafikte bunun böyle yararını görebilirsiniz. İşte motorda stop etmiyor falan, bir güven veriyor sana. En azından yeni başlayan birisi mesela bunu güzel kullanır. Bak şöyle iki yapayım. İkide de böyle gider. Bunun gibi giden şehir içi trafiğinde ben yolu takip edeceğim diyorsan bu şekilde sürebilirsin. Dur kalklarda da bu sistem yine yardımcı oluyor.
Hafiften başladı ama sağdan aşağıdan sıcaklık vermeye başladı. Şehir trafiğine girince yapıyor yani bunu. Yani genel olarak benim gördüğüm şu anda e, ilk günkü kullanımda parasının hakkı bir motosiklet oldu. Quick Shifter'ın standart geliyor olması çok güzel. Biraz titreşimini ben bu kadar beklemiyordum. Onu da ilerleyen zamanda göreceğiz. Bakalım arazide nasıl performans gösterecek. Araziye de sokacağız. Uzun yolda genel olarak keyifliydi en azından. Blok olarak canlı bir blok var burada. Ciğerli bir blok var. Çok devir çevirtmeye de gerek kalmadan, işte sürekli vitesle oynamaya gerek kalmadan yürütebiliyorsun. Bana bu şeyde Afrika'yı hatırlattı mesela biraz. Afrika'da tam olarak böyleydi. iki, üç, dört, beş, altı. Çıtır. Gazı çıtır açıp yürütebiliyorsun. Güzel. Tatlı. Aslında bunu daha düzgün sürsen çok daha az yakar. Biz şimdi buraya kadar kaç yakmışız? Hemen ona da bir bakalım. Trip bir dört nokta sekiz litre. Yani fabrika verisi dört buçuktu. Biz dört, dört yedi, dört, dört yediye düştü şimdi. E mantıklı. Yani sakin insan gibi sürdüğün zaman bayağı az yakıyormuş aslında. Ben çok yavaş gitmediğimi de böylece <laughs> ifşalamış oldum ama olsun. Genel olarak şu anda ilk sürüşten sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Daha ilerleyen zamanda e, detaylı inceleme videosu da gelecek. İncik cincik kurcalayacağız. En azından uzun yolda da nasıl hissettiriyor sizlere bunu aktarmış ve göstermiş oldum. Benim yolum daha devam. Şimdilik sizlere burada veda edeceğim. E, detaylı inceleme videosunda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sorularınız varsa, merak ettikleriniz varsa, detaylı inceleme videosunda bakmamı istedikleriniz varsa aşağıya yazmayı e, unutmayın. Sizlerden bunu rica ediyorum. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Come on, come follow me. Trust me, listen to me. This is.